Câbir bin Abdullah el-Ensârî radıyallahu anhümâdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fetret-i vahiyden bahsederken söz arasında buyurdu ki: Ben yürürken birdenbire gökyüzü tarafından bir ses işittim. Başımı kaldırdım. Bir de baktım ki Hira'da bana gelen melek, sema ile arz arasında bir kürsü üzerinde oturmuş. Pek ziyade korktum. Dönüp beni örtün, beni örtün dedim. Bunun üzerine Allah Teala Hazretleri, ey örtünüp bürünen, kalk da uyar, Rabbini yücelt ve elbiseni artık temizle ve bütün kötü şeyleri terk et. Ayat-ı kerimesini inzal etti. Artık vahiy kızıştı da ardı arası kesilmedi.